Evet, Amerika'ya gitti Tayyip Erdoğan ve ilk yaptığı konuşma Türk Evi'nin açılışı ile ilgiliydi. Türk Evi'nin orada aslında bir lobi merkezi olması düşünülüyor. Tabii Türk dünyası ile ilgili ya da İslam dünyası ile ilgili Türkiye üzerinden bütün çalışmaların oradan dünyaya tanıtılması için bir podyum olarak kullanılması söz konusu Amerika'daki Türk Evi'nin. Daha önce biliyorsunuz orada büyük bir cami inşa edilmişti. Yani Türk dünyası, İslam dünyası ve tarihten gelen bir takım bizim Avrupa'yla da Amerika'yla da çok eskiye dayanan ilişkilerimiz var. Bunların sergilendiği hatırlatıldı. Tayyip Erdoğan'ın söylediğine göre Birleşmiş Milletler'deki faaliyetlerin de sivil ayağının burada örgütlenmesi, bir lobi faaliyeti için merkez olarak kullanılması söz konusu, öyle olduğu anlaşılıyor. Tabii Tayyip Erdoğan sadece bunun için gitmedi. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bir konuşma yapacak ve konuşmanın ana başlığı da hemen hemen belli. Tabii orada söyledi, birçok konuya değineceğini ifade etti. Yani Libya'ya da Afganistan'a da yine Mezopotamya, yani Suriye ve Irak bölgesindeki gelişmelere de değinecek ama başlangıç giriş bölümü daha çok daha adil bir dünyanın mümkün olduğu üzere. Yani bu defa dünya beşten büyüktür şeklinde diğer bir blok ülkeyi karşısına almak yerine adalet üzerinden bir mesaj verme gereği duyuyor anladığımız kadarıyla. Amerika ile görüşmeler, Amerika yöneticileriyle yapılacak görüşmeler tabii bugünlerdeki bir takım temasları Birleşmiş Milletler konuşmasının muhtevası üzerinde de yeni bir takım düzeltmelere sebep olabilir. Amerika ile bir restleşme söz konusu değil. Daha ilk günden Amerika'ya vardığında Amerika bizim dostumuz ve müttefikimiz mesajını verdi. Yani Biden'la bir çatışma, rekabet, restleşme gözükmüyor ufukta. Ama tabii Amerika sadece Biden'dan ibaret değil. Orada bir de Trump var ve Trump grupları Biden üzerinde çok ciddi bir pres uyguluyorlar. Hem kongrede hem Temsilciler Meclisi'nde. Bir yandan zaten Biden bir demokrat ve globalist koalisyonu ile Trump'a karşı seçim kazanmıştı. Dolayısıyla göz ucuyla Trump'ı da takip etmesi gerekecek Tayyip Erdoğan'ın. Trump'la olan görüşmeler tabii eskiden yapılan bir takım projeler vardı. Mesela Dahlan projesi bunlar içinde en önemlilerinden biriydi. Türkiye ile de bir yandan her ne kadar Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirliği merkezli bir lobi yapılıyor ise de Türkiye sürekli bir dirsek teması kurulan ülke konumundaydı. Şimdi yeni bir durum var. Suudi Arabistan'ın bir kenara itilerek Birleşik Arap Emirliği üzerinden ki Türkiye'ye gelip gitmesi yeni bir Orta Doğu senaryosunda Türkiye'nin liderliğinde Avrupa, Arap ülkelerinin de katılımı ile işin içinde Afganistan'ın da olduğu hem Afrika hem Arap Yarımadası'ndaki yeni gelişmeleri Amerika'nın birlikte yeniden dizayn etmesi gibi bir konu da gündemde. Bana kalırsa aslında bu ziyaretin en önemli iki ayağından birisi Türkiye'nin Amerika ile bundan sonraki ilişkileri ve hemen Mezopotamya kısmı, yani Irak ve Suriye'deki gelişmeler. Diğer ayağı ise Filistin sorunu ve Afganistan. Yani Afganistan'da çünkü Amerika Türk Silahlı Kuvvetleri'nin havalanının güvenliğini sağlamasını ve orada sanki bir barış gücü gibi bulunmasını istiyor. Türkiye ise hem Avrupa'dan bir ülkenin hem de Pakistan'ın burada bulunmasını istiyor. Ama bugüne kadar gelen süreçte yaşanan olaylar da başlangıçtaki, yani evdeki hesaba pek uymuyor. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan'ın Amerika seyahatinde gündem oldukça kabarık. Bunlar ne kadarı nasıl, kimlerle görüşülecek ve nasıl bir uzlaşma sağlanacak ve varılan bu uzlaşmanın bölgede uygulama imkanları neler? Çünkü sadece Türkiye ile Amerika'nın Washington'da yapacağı, New York'ta yapacağı görüşmelerle varılan sonuçların sahaya uygulanmasında çok farklı sonuçlar elde edilebilir, tepkiler ya da yeni imkansızlıklar söz konusu olabilir. Tabii bütün bunların ötesinde Covid konusu ve global resetçilerin, globalistlerin yeni dünya düzenine ilişkin işte iklim politikasından tutun da biliyorsunuz Trump buna karşıydı. Biden hükümeti bunu ısrarla savunuyor. Türkiye'nin burada çok özel bir rolü var. Çünkü Türkiye kendinden bir ibaret bir ülke değil. Türkiye'nin üzerinden İslam dünyası, Türk dünyası, Balkanlar ve Kafkasların etkilenmesi söz konusu. Onun için Türkiye'nin bu süreçte özel bir yeri ve rolü olduğunu unutmamak gerek.